Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi Honda Jazz aracımızı bitirdik. E, aracın sahibi olan Recep Bey aracını teslim almak için şu an yanımıza geldi. Şimdi bu arabayla alakalı sosyal medyada çok şeyler yazılıp çizildi, çok konuşuldu. Ee, işte aracın işçiliğiyle alakalı, efendime söyleyeyim aracın güvenliğiyle alakalı çok şeyler yazılıp çizildi. Ama biz yaptığımız işin ve işçinin arkasındayız. Şimdi Recep Bey sizi böyle alalım. Şimdi Recep Bey arabasını bittikten sonra e, tam tam bitmiş halini ilk defa görüyor.
Evet.
Şimdi bu arabanın şu görüntüsüyle alakalı, kaporta, boya, işçilikle alakalı bize söylemek istedikleri nedir?
Söyleyecek hiçbir şey yok. Ellerinize sağlık. Ustalığınız yani belli oluyor şu anda. Ee, tahmin ettiğimden daha düzgün yapıldı. Yani şu anda memnun görünüyorum yani.
Kafana takılan hiçbir şey yok. Biz dediğim gibi kendi aracımızmış gibi yaptık.
Yok.
Özene